Efendim merhaba. Bu ilk programda, haftanın ilk programında birlikteyiz. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Dün akşam Halk T V'de çok güzel bir tartışma vardı. Yere, bu genel seçimin, Cumhur Reisi seçiminin niçin kaybedildiğini çırılçıplak biçimde bir kez daha anladım. Ve ne sonuç biliyor musunuz çıktı? Gerçekten daha önce de söylemiştim. Elleriyle seçimi Tayyip Bey'e vermişler. Bilerek mi yapmışlar? Birilerinin emriyle mi yapmışlar? Bir, daha önce de söylemiştim, uluslararası müesses nizamın bir odağı ya da bazı odaklarının bu Türkiye üzerindeki o büyük projenin hayata geçirilmesine taraftar olan birileri mi bunu hazırlamış? Şimdi bununla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Çünkü gerçekten dün akşamki konuşmaları dinleyince hani denir ya kanım dondu diye. Gerçekten kanım dondu ya. Peki diyeceksiniz ki neden? Deva Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen Bey müthiş konuştu. Var ya, her şeyi anlattı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hatırlayacaksınız. Mehmet Şimşek geldiğinde bir cümle kurmuştu. Demişti ki artık irrasyonel olan politikalardan vazgeçip rasyonel politikalar uygulayacağız. Ama bugünkü uygulamalara bakıyorsunuz ekonomide yine Nebati'nin döneminde olan irrasyonel bütün politikalar aynı şekilde sürdürülüyor. Lafta kalıyor. Şimdi dün akşam da konuşulunca ben ilk kez izledim Mehmet Ali Çalışkan Bey, bir işte araştırma merkezinin başında olan bir beyefendiymiş. Onun cümlesi aynen işte şeyin yeni gelen, <laughs> tabii yeni gelen değil, ikinci defa gelen efendim Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in aynı cümlesine benzer bir ifade kullandı. Çok doğruydu. Dedi ki rasyonel ne kadar konuşma ve karar alınması gerekirse alınmış ama sonunda irrasyonel karar alınarak onlar uygulanmış. Peki o zaman hemen başlayalım efendim. Yine kendi çerçevemden bakarak. Biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki arkadaşlar ben artık balkona çıkıp balkondan aşağıya bakarak siyasetin tamamen kişilerin ve partilerin dışında kalarak meseleye bakacağım diye. Sonuna kadar da aynı tavrım devam edecek. Peki, şimdi bu çerçeveden bakarak şunu söylüyorum. Bütün konuşmalardan çıkardığım sonucu söyleyeceğim. Konuşmalardan çıkardığım sonuçlardan birisi şu.
Özellikle bu Mehmet Emin Ekmen'i dinledikten sonra madem ki bu kadar çok konuşmalar yapılmış, bakın ne olmuş biliyor musunuz? Gelin bir araya gelmişler. Gelecek, Deva, Saadet birlikte girelim demişler. Bunu İyi Parti'ye götürmüşler. İşte İyi Parti bakmış etmiş. Kendilerince bir hesap kitap yapmış. Ondan sonra buna hayır demiş. Oysa ki o aritmetik ortada çok güzel anlattı Ekmen meseleyi. Aritmetik ortada öyle girmiş olunsa C H P'nin kendisinin alacağı oylar ve çıkaracağı milletvekili sayısı zaten belli. yirmi dört ile yirmi altı arası bir oy alacak belli. O taraf onların alacakları oylarla birlikte mecliste çoğunluğu elde ediyorlar. Peki buna kim hayır demiş? Buna İyi Parti hayır demiş. Şimdi buna Meral Hanım'ın kendisi mi hayır demiş? Oradaki efendim kurmaylarının kararıyla mı kendisi hayır demiş? Ama ne olursa olsun bu irrasyonel karar sonucunda özellikle artık kanaatim şudur benim. İyi Parti'de bilmiyorum efendim karar vericinin kim olduğunu ama Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarda kalması için bilerek ve isteyerek bir plan uygulatmışlar. Siz bunun adına bir merkezin yüksek stratejisi de diyebilirsiniz. Bunu da bu ifadeyi kullanabiliriz. Hiçbir sakınca yok. Peki, şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Bakın, hep söyledim bir daha söylüyorum. Öyle televizyon ekranlarına çıkıp efendim yüzde kırk sekiz büyük başarı aldık. Hayır arkadaşlar, yüzde kırk sekiz siz büyük başarı falan almadınız. Ağır yenildiniz. Bu bir yenilgidir. Peki şimdi bu yenilginin sebebi C H P midir? Bu yenilginin sebebi Kemal Kılıçdaroğlu'nun efendim ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım diye ısrarı mıdır? Tabi artık bunları tekrar tekrar oturup konuşmama gerek yok. Artık o kadar çok yineledik ki bunu. Arkadaş niye baştan konuşmadınız, konuşabilirdiniz. Artık onları unutun. Onları geçtim gittim. Peki o zaman şöyle bakalım. Şimdi aritmetik olarak bakalım. Neden aritmetik, aritmetik olarak bakalım? E çünkü sandıktan çıkan sonuç sayılarla ilgili ve elli artı bir diye bir sistem uygulatıyorlar. Onun bir daha geri döneceğim bu elli artı bir meselesine. Çünkü kimin aklından çıktı o dönem, buradaki bu stratejiyi kim uygulattı, Türkiye'nin niye aleyhine oluyor? Şimdi daha çırılçıplak biçimde görüp konuşma şansımız var. Daha soğukkanlı. Çünkü seçimler oldu, geçti, bitti, her şey belli oldu. Bir daha söylüyorum, bu seçim efendim Erdoğan'ın zaferiyle sonuçlanmıştır. Muhalefet ne derse desin, o televiz- televizyonlar, işte Halk T V'de de, K R T'de de, Tele bir'de de ısrarla bunun başarı oldu, başarı, zafer. Hayır efendim, bir daha söylüyorum. Ya ne olur bu zafer mafer demekten artık vazgeçin ve saçmalamayın. Oradaki program yapan arkadaşlarıma sesleniyorum. Hepsi de benden küçük olduğu için sanıyorum ki kalpleri kırılmaz bu sözlerimden dolayı. Niye söyledim bunu söyleyeyim.
Şimdi elli artı bir almak zorunda mısınız Cumhur Reisi seçimi için? Tamam. C H P'nin oyunu düşünelim. C H P'nin oyu kaçtır? Diyelim ki yüzde yirmi beş. Tamam, orada sabitleyelim. Peki arkadaşlar, yüzde elli artı bir alınabilmesi için geri kalan İyi Parti, Deva, Gelecek, Saadet Partisi ve Demokrat Parti. Bunun toplamının yüzde yirmi beş alması gerekmiyor muydu? Evet. Şimdi C H P'nin oyu belli, sabit. On, üzerine bir şey koymuyor halk. Vermiyor seçmen. Tamam, yüzde yirmi beş. Üstelik de kaç yıldır seçmen vermiyor? bin dokuz yüz elli deyin. iki bin yirmi üç, yetmiş üç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçmen iktidara getirmiyor. Hemen şöyle bir itiraz gelmesin. S H P, işte D S P geldi. Bak onlar C H P değil. S H P, D S P diyorsunuz. Çünkü anlıyorum, hemen birileri oradan çıkacak, bunu söyleyecekler de onun için hemen önlerine aldım. Yani yazmasınlar altına diye. Peki bu yüzde yirmi beşi nereden alacaklardı arkadaş? Şimdi İYİ Parti'nin oyu da yüzde on sabit diyorlar. Geri kaldı mı yüzde on beş? Bunu nereden almanız lazımdı? A K P'den ve M H P'den. Alamadınız. O zaman buradaki başarısızlık yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, yalnızca Kemal Kılıçdaroğlu'nun efendim ben Cumhur Reisi adayı olacağım ısrarı değil. İşte onu da bunu çok inandırdıkları için o da ta iki sene önceden söyledi seçimden. iki sene önceden. Ta son dakikaya kadar tartışmanız gereken en rasyonel konu Cumhur Reisi adaylığı için konuşup Kemal Bey ben olacağım diye size söylediğinde hayır arkadaş bizim adaylarımız işte şunlardır demediniz. Bir şey söyleyeyim mi size, bakın. Meral Hanım ya da Meral Hanım'ın kurmayları, bilmiyorum o aklı kim üretti, bak onu bilmiyorum. Peki ne yaptılar? İki belediye başkanını aday göstererek Kemal Kılıçdaroğlu'nu itibarsız kıldılar. Bu kime yaradı? Erdoğan'a yaradı. Stratejide her zaman ne söylüyorum? Sonuca bakarız diyorum. Aradaki gelişmelere hiç bakmayız. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla kazandı mı? Kazandı. O halde şimdi devam edelim. Önümüzde ne var? Bir yerel seçim var. Şimdi önümüzdeki belediye başkanlığı seçiminin C H P açısından kazanılması ya da C H P taraftarları açısından buradaki belediye başkanlarının Ankara ve İstanbul'un ve tabii Adana'nın, Antalya'nın, Mersin'in, yani Hatay'ın, büyük şehirlerin kazanılması ne açıdan önemli? Söyleyeyim ben size. Moral motivasyon açısından önemli. Peki yirmi, bu uygulan, yapılacak olan otuz bir Mart'taki seçimde, yani bu yerel seçimde halk nelere bakmayacak ve umrunda bile değil? Söyleyeyim. Dış politikada olanlar hiç umrunda değil. Efendim güvenlik meselesi konuşulur. Hiç umrunda değil. Başka laiklik umrunda bile değil. Başka eğitim öğretimle ilgili olanlar, yani problemler. Efendim ekonomiyle ilgili olan, bak hiç umrunda değil. Peki büyük problemler var. En büyük problem nedir İstanbul Marmara bölgesi için? Bu deprem meselesi. En önemli problemi o.
Ve seçmen şunu düşünecek. Ben bir belediye başkanı seçtiğimde bu belediye başkanından ne bekliyorum kardeşim? Suyumun akmasını, elektriğimi, kaldırımların yapılmasını, çöpümün toplanmasını, efendim trafik probleminin çözülmesini ki İstanbul'un trafik problemini yumurtaya can veren Rabbim bile artık çözemez. O da ayrı bir şey yani, onu böyle acayip Arap saçına dönmüş bir mesele. Ama yine de yumuşamalar var. Bak onun da haklarını teslim edeyim yani bu Ekrem İmamoğlu cephesini. Yalnızca tabii ki Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluk C H P'de olmadığı için, daha doğrusu Millet İttifakı'nda olmadığı için orada büyük problemler yaşanıyor. Orası da bir gerçek. Arkadaşlardan birisi geçen seferki işte bir orada ücretli çalışanlar, yani maaş alanların sıkıntılarıyla ilgili var diye bir mesaj okumuştum. Ona işte bir tepki var. Bilmiyorum. Belediye mensubu mudur, çalışanı mıdır bilemiyorum ama söylemiş. Demiş ki yalnızca Ekrem İmamoğlu değil ki kararı alan meclis doğru söylüyor. İşte o da cevap olarak arkadaşlar altında okuyorlar. Şimdi tekrar devam edeyim. O halde seçmen şuna bakıyor arkadaş. Benim problemimi, bu söylediklerimi, bunları kim çözecek? Onun için buraya C H P'li gelmiş, A K P'li gelmiş falan filan umurlarında bile değil. Bak bir şey söyleyeyim size seçmeni. Ha, tekrar söylüyorum, bu psikolojik bir mesele. Ha, meseledir. Şimdi gelelim asıl seçmen oy meselesi. Şimdi dikkatinizi çekerim. A K P'nin burada belediye başkanı muhtemel, olasılıklı adaylığı konuşulurken kimi konuşuyorlar? A K P'nin İstanbul İl Başkanı diyorlar. Peki ne açıklama yaptı? Efendim dedi ki ben e, A K P en büyük Kürt partisidir. Efendim işte Kürtlerin en çok sahip çıkan, oy verecekleri partidir. Kendisini de tanımlarken efendim ben Fatsalıyım. Yani geçmişte komünistim. İşte solculuk orada terzi fikri olayı vardır. Genç arkadaşlarım tabii hiç bilmezler orada ne olup ne bittiğini. Efendim or, onu kendisine rol model aldığını, örnek aldığını falan söyleyerek bir tarafıyla komünistim diyor. E bir tarafıyla muhafazakar, bir tarafıyla işte neoliberal, e bir tarafıyla milliyetçi ama öbür taraftan da en çok Diyarbakır'a gittim ben diyor, gidiyorum. E o halde A K P'nin şimdi burada İstanbul'da H D P'ye oy vermiş olan Kürt, Kürt kökenli seçmeni böylece A K P'ye çekeceğini düşünüyor. Ona çok güzel bir cevap verdiler. Dediler ki o zaman arkadaş en çok Diyarbakır'a gidiyorsan o zaman Diyarbakır'dan git belediye başkanı adayı ol A K P'nin. Kürtler senin, madem Kürtlerin partisisiniz, bak bakalım sana orada oy verecekler mi, vermeyecekler mi diye. Ayrıca da bu komünistlik içinde bir şey söyleyeyim, o arkadaşa sesleniyorum, İstanbul İl Başkanı'na.
Bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluymuş. Terzi Fikri bin dokuz yüz seksende on iki Eylül'de tabii canını okudu faşist Amerikancı darbe. Sen sekiz yaşındaydın. Ne komünisti ya? Şaka mı yapıyorsun? Bu kadar mı gayri ciddilik olur arkadaş? Sanıyorum ki espri yaptı. Bilmiyorum, espri yapma yeteneğini de bilemiyorum. Şimdi tekrar geri döneyim bu yerel seçim meselesine. Demek ki arkadaşlar bu yerel seçimde öyle C H P'ye gelecek. İşte bakın geçmişte Cumhur Reisi seçiminde, efendim milletvekili seçiminde İstanbul Kemal Kılıçdaroğlu'na ve C H P'ye oy verdi. Arkadaşlar bu havada kalır. Bakın bu havada kalır. Şimdi eğer buradaki C H P olsun, A K P olsun, tekrar söylüyorum. Burada Türkiye İşçi Partisi'ne, buradaki Sosyalist Hareket'e, buradaki H D P, klasik H D P seçmenine gidemediği, kucaklayamadığı sürece burada seçim falan alamaz. Nokta. Bak seçim falan alamaz. Hatırlıyorsunuz değil mi? İstanbul'da bir vakıf üniversitesinin yapmış olduğu bir kamuoyu araştırmasını söylemiştim. O araştırmada o dönem için söylüyorum. C H P yani Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kaybediyor görünüyordu. Bu şaka değil. Bu şaka değil. Onun için burada ciddi problem var. Burada çok ciddi problem var. Ha, şimdi burada nasıl bir strateji uygulamak zorundalar? Efendim, daha önce görmüş olduğumuz şekliyle Millet İttifakı bileşenleri ne yapacak, ne edecek? Bunlar yeniden efendim İYİ Parti, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu'nun arkasında duracak mı, durmayacak mı? Yoksa kendisi mi aday çıkaracak? Tabii bunu bize zaman gösterecek. Çok net bir şey ifade ediyorum. Bakın çok net bir ifadede bulunuyorum. Artık bundan sonra Ekrem İmamoğlu İstanbul'daki M H P ve A K P seçmeninden oy alamaz. Niye? E çünkü çok basit bir nedeni var bunun. Çok basit bir aklı var. Çünkü Ekrem İmamoğlu artık çok açık, çok net biçimde bir Cumhuriyet Halk Partilidir ki zaten rozetini taşıyordu, doğru. Ama bunun altını kalın kalın çizmiş olması nedeniyle bu seçim oralardan oy alamaz. Bakmayın siz seçimin tekrarı meselesine, orada A K P'den falan da sandığa gitmediler. O oldu, bu oldu. Aa, seçimden sonraki süreç ya da bütün bu akış bizim siyasi tarihimizde gördüğümüz çok önemli olaylar vardır. Nedir diyorsanız bunlar bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti'nin kurulmasında olduğu gibi bir programda anlatırım bunu. Çok Çok önceleri anlatmıştım artık, kaçın bilmiyorum. Belki de yüzüncüdür, belki de iki yüze yakın, iki yüzüncü bir programın birisidir. Demokrat Parti falan nasıl kuruldu diye arkadaşlar. Dörtlü takrir dediğimiz bir olay vardı. Dedim ya bunu sonra anlatır, anlatırım yeniden. Efendim, A K P'nin ortaya çıkışını düşününüz. Yenilikçiler diye, gençler diye ortaya çıktılar. Ha, bunun gibi çıkışlar Ekrem İmamoğlu cephesinden olursa önemlidir. Ama Ekrem İmamoğlu tek başına böyle ben çıkıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum dediğiniz zaman arkadaşlar bu havacıvadır. Hiçbir şey olmaz. Uzun yıllar kalacak Ekrem İmamoğlu iktidar şeyde, siyasette. Başarı istiyorsa geri dönüp bakacak. Yani Erdoğanların çıkışındaki akıl neydi? İşte Demokrat Parti'nin kuruluşunda Mendereslerin bu çıkışındaki akıl neydi? İşte onlara benzer çıkışlar olursa eğer kendileri açısından stratejik akıl öyle yürürse o zaman hem C H P'deki genel başkanlık iddiası daha sonraki adım hem İstanbul'daki belediye başkanlığının yeniden kazanılmasında kazançlı çıkılabilir. Net söylüyorum. Bir de altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. İstanbul Belediye Başkanlığı garanti değil artık Cumhuriyet Halk Partisi için. Unutmayınız, daha seçim yapıldığında on dört Mayıs'tan söz ediyorum. Arkadaşlar, Erdoğan ısrarla ne dedi? İstanbul'u istiyorum ve hazırlanıyoruz. Hazırlanıyoruz. Düşününüz, arkadan yirmi sekiz Mayıs ve zaten kendisi seçildi. Şimdi gelelim şu elli artı bir ucubesine. Arkadaşlar bu elli artı bir kimin kafasından ve aklından çıktıysa hem bir Türkiye Cumhuriyeti demokrasisine, iki Türkiye Cumhuriyeti'nin laik karakterine, üç parlamenter sisteme, dört siyasal partilere en büyük kötülüğü yapmıştır. Nedenine gelince dikkat edin, bütün partiler, işte A K P büyük parti, C H P öbür taraftan büyük parti, bütün bu büyük partiler küçük partilere mahkum olmuşlardır. Küçük partilere mahkum oldular. Dikkat edin, Erdoğan o kadar iddialıyken, A K P o kadar iddialıyken yeniden Refah Partisi'ne, Hüdapar'a, ki oylarının ne olduğu belli değil, Hüdapar'a işte yalnızca iki bölge için gitti, Hüdapar'a aldı yanına. Bak onlara mahkum oldu. E, C H P'ye geri dönün bakın. Aynı şekilde C H P de oy oranları işte küçücük olan, aritmetik olarak söylüyorum, etki güçleri büyük olmuş olabilir. Haksızlık etmeyeyim, saygısızlık da etmek istemem efendim. Ne oldu? Bu koalisyonlar kuruldu. Oysa ki tartışmalar yapılırken, bu tek adam sistemi kurdurulma tartışmaları yapılırken, işte anayasanın değişikliği, referandum falan ne diyorlardı? İşte Türkiye koalisyonlara geçmişte mahkum oldu. İşte artık koalisyonlar olmayacak. Buyur arkadaş, adını ittifak koyuyorsunuz. İttifak koymanla senin koalisyondan farkın ne?
Sırf o sözcüğü kullanmamak için bunu kullanıyorlar. Hatta A K P bir ara, A K P'nin kurmayları bir ara dedi ki yüzde kırk yapalım bunu. yüzde kırka indirelim. Tabii sonra yapamadı, becerilemedi o iş. Sonuçta yüzde elli artı bir artık bundan sonra ne A K P'nin ne C H P'nin tek başına iktidar olma şansını yüzde yüz değil yüzde bir milyar ortadan kaldırmıştır. Nitekim dikkat edin, son seçim A K P işte yüzde otuz dört küsür, yüzde otuz beş deyiniz adına. Daha yüzde kırk dokuzlardan düştü. Bu hale gelmiştir. Bu konuları tabii konuşacağım, konuşmaya devam edeceğim. Dedim ya, artık balkondan çıkıp yukarıdan bakarak meselelere bakıyorum. Çünkü ne kişiler ne partiler gerçekten umurumda değil artık. Hiç umurumda değil. Ayrıca da orada bir arkadaşımızın sorusu vardı. E, diyordu ki A K P konjonktürel parti diyordunuz. Hala bu konjonktürel olarak efendim A K P'nin Türk siyasetinde olmadığını ya da gelecekte olmayacağını bir sonraki seçimde falan düşünüyor musunuz? Evet arkadaşlar, söylüyorum size, bakın o konjonktür ortadan kalktı. Ama dün akşam bu Mehmet Emin Ekmen Bey'in anlattıklarını dinledikten sonra çok net biçimde gördüm ki elleriyle iktidarı vermişler ama özellikle de İYİ Parti'nin kimse, akıl hocaları, kimse bu kurmayları ve neye bağlı olaraksa onu bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Hiç bu şekilde kanıt olmadığı sürece konuşamayız. Bu bir ahlaksızlık olur çünkü. Ama ben gördüğüm üzerine söylüyorum. Çünkü kendileri anlattılar işte bütün aralarındaki görüşmeleri, gitgelleri, o kadar çok şey konuşulmuş ki keşke, tekrar söylüyorum, o rasyonel konuşmaları, konuştuklarını hayata geçirselermiş. Net seçimi alıyorlar. Ama tekrar söylüyorum, yirmi iki bin sandıkta sen müşahit bulundurmadıktan sonra o seçimi falan nasıl alacaktın? Dedim ya, bunlar daha sonra konuşulacak. Şöyle bunu şöyle noktalayayım, bir iki not ifade edeceğim size. Demek ki seçimin kaybedilmesi yalnızca C H P'nin suçu değil, seçimin kaybedilmesinin sebebi Millet İttifakı'nın geri kalan bileşenleridir. Ama oradaki en güçlü parti olan da İYİ Parti'dir. İYİ Parti'dir. Burada çok açık biçimde artık dün geceki konuşmalardan ortaya çıkmıştır bu durum. Bunu benim umurumda değil, kimseyi suçlamak, parti mensubu değilim. Bunu suçlama falan diye de almasınlar. Hiç olmazsa bundan sonraki süreçte eğer, eğer Erdoğan'ın o koltukta oturmaması konusunda samimilerse, eğer A K P iktidarının devam etmemesi konusunda samimilerse arkadaşlar, hiç olmazsa buradan ders çıkarsın, yollarına devam etsinler. Hani Mehmet Akif'in çok ünlü lafıdır ya, ders alınmış olsaydı eğer tarih hiç tekerrür eder miydi? Safahat'ta anlatır ya bunu, söyler. Bu, bu bir gerçektir.
Birinci duyurum şudur sevgili arkadaşlar, on beş Eylül on yedi ya da on beş on sekiz arası olacak. Atatürk'ün Anadolu'da Ayak İzleri projesi. Onu beş yılda, altı yıldır düşünüyordum ama nihayet işte bu yıl hayata geçirebiliyorum. Buradan Samsun'a gidilecek. Yani Atatürk'ün bağımsızlık mücadelemizi başlattığı rota Samsun'a gidilecek. Samsun'dan Havza, Amasya, Tokat, Sivas, dönüş Ankara yapılacak ve İstanbul. Bunu Hitit Tur organize ediyor. Ben de onun tarih kültür danışmanı olarak o grubun başındayım. Buna katılmak isteyen arkadaşlar Hitit Tur'u arasın, konuşsunlar ne oluyor ne bitiyor diye. İkincisi bir genç arkadaşımız var. Yaşın abi ikinci kitabı mıydı?
Evet.
Mert Çakırcalı.
Sanırım yani. Bilmiyorum. Bana verdiği ikinci kitap.
Ha, sana verdiği ikinci kitap. Ha, kendisinin kaçıncı kitabı olduğunu bilmiyoruz bu çocuğun.
İkinci yazıyorum.
iki bin iki doğumluymuş. Evet, bravo yahu. Işık Üniversitesi İngiliz Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyormuş. Yo, bir, iki, ne bu ya? Üç mü? Vallahi öyle bir şey görüyorum. Bilmiyorum. Her neyse. Bendeki ki ben bir bilinç parçasıyım diyor. Umuyorum ki devam edecek. Bu genç arkadaşlarımın kitaplar yazmaları çok hoşuma gidiyor. Başka arkadaşlarım da işte yollar açık olsun. Onlar da ulaştırırlarsa tabii ki izleyiciyle buluştururum. Peki efendim, Cuma günü de konuşacağız. Hem yirmi altı Ağustos için işte konuşurum, Zafer için. Şimdi birkaç bölüm strateji dersleri anlatacağım. Bilginiz olsun. Hoşça kalınız.